Merhaba değerli YouTube arkadaşlarım, nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız bugün de sizlere ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in şu an paylaştıkları en son görüntüleri sizlere sunuyor. Buyurun izleyin arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. İzlemede kalın arkadaşlar. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum. İyi seyirler arkadaşlar.